Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz. Gördüğünüz gibi bugün yine hurda motosikletimizle uğraşacağız. Arkadaşlar bu motosiklet gün geçmiyor ki bize bir sorun, problem, arıza çıkartmasın maalesef. Sık sık arıza çıkartıyor. Bu seferki problem ne diye soracak olursanız arkadaşlar motosiklet marş basmıyor. Son birkaç gündür çok takılarak basıyordu marşa. Yani bu akü zayıflığı gibi değil de marş motoruyla alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu marş motorunu söküp bir temizliğini yapacağım, bir bakımını yapacağım. Çok uzun yıllardır hiç sökülmedi, hiç ellenmedi. Yüksek ihtimal problem onda diye düşünüyorum. Çünkü ben aküyü falan ölçtüm. Aküde bir problem yok. Akünün değerleri, voltajı falan gayet güzel. Zaten marşa bastığınızda yani akü zayıflığı gibi değil. Hani zayıf basmıyor da takılarak basıyor arkadaşlar. Hatta bazen son birkaç gündür marşa basıyorsunuz işte tık diye kalıyor marş düğmesine bastığınızda. Hani marş motoru dönmüyor. Ben hemen şöyle size bir göstermeye çalışayım. Bakalım yapacak mı yine aynı sıkıntıyı. Şu anda marş motoru dönmüyor. Yani ben biraz önce aküyü de ölçtüm. Akünün değerleri falan güzel. Zaten söktüğümüzde de sorunun net olarak bundan mı değil mi olduğunu anlayacağız. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan hemen sökmeye geçelim. Marş motoru şurada. Hatta ben sizi biraz daha yakına alayım.
Evet, marş motorunu söktük. Gördüğünüz gibi sökmesi zaten oldukça basit. İki tane vidası var. Bunu aldıktan sonra şu kablosunu ayırıyorsunuz selenin altından. Biraz krankın oradan hafif yağ akıyor ama çok problem değil. Gerekirse yağını da tekrar tamamlarım ben. Yani dışından baktığımızda marş motorunun durumu bayağı bir kötü duruyor. İnşallah içinde bir yanıklık falan yoktur. Sökünce belli olacak ama sökmeden önce ben şöyle bir bilgi de vermeye çalışayım. Ben bunu tamir etme yoluna gitmeden önce fiyatlarına baktığımda 90 lirayla 150 lira arasında değişiyor marş motorunun fiyatları. Ama şu anda yani değiştirmek istemedim ben. Eğer çalıştırabilirsek eskisini en azından bir süre daha bizi idare eder diye düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi bunu güzel bir temizleyeceğiz. Sonrasında inşallah tekrar hayata döndüreceğiz. Şimdi arkadaşlar marş motorunu gördüğünüz gibi parçaladık. Durumu da çok iyi değil yani. İçler acısı işin gerçeği. Hazır <clears throat> bu kadar parçalamışken şu kömürleri falan da çok az kalmış durumda, görüyorsunuz yani kömürleri. Ama maalesef arkadaşlar yani tek başına sadece bu kömürler satılmıyor. Birkaç tane parçacıyla görüştüm telefonda ama yeni kömür olarak yani sadece kömürlerinin satılmadığını söylediler. Yapacak bir şey yok. Yani idare ettiği kadar bu kömürler idare edecek. Sonrasında marş motorunu komple değiştirmemiz gerekecek. Belki bobinajcılarda falan kömür uydurulabilir. Yani kömür buna göre bir kömür ayarlanabilir ama onun için de işin gerçeği bu bobinajcıları falan gezmek gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Biz güzelce bir temizliğini yapacağız. Bir süre daha bu kömürler idare edilecektir diye düşünüyorum. Sonrasında artık bakacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi marş motorumuzun güzelce bir temizliğini yaptık. Biraz önce de ben enerji verip test ettim ama şöyle son olarak tekrar bir test etmek istiyorum. Hem şu kablo üzerindeyken bir kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda marş motorumuz çalışır durumda. Keşke açmışken bu kadar kömürlerini de değiştirebilseydik ama dediğim gibi yani kömürleri tek başına satılmıyor maalesef. Kömürlerden dolayı komple marş motorunu yeni satmaya çalışıyorlar size. Yapacak bir şey yok. Gittiği kadar gidecek. Belki sonrasında üzerindeki kömürlere uygun bir şekilde bobinajcılardan falan bulunabilir. Şimdi isterseniz motorun yanına geçelim. Montajını da yapalım. Sonrasında da videoyu kapatırız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda marş motorunun montajını da yaptık. Yerine taktık. Bakalım bir marşımızı yapalım. Sonuç ne olacak?
İşte bu. Yani sadece temizleyerek herhangi bir masraf yapmadan sorunumuzu da çözmüş olduk. Yani en azından bir süre daha yeni marş motoru almadan motorumuzu kullanabileceğiz. Şöyle bir daha denemek istiyorum. Gayet güzel. Arkadaşlar, eğer sizin de buna benzer bir probleminiz varsa, yani marş yaparken eğer marş motoru takılı kalıyorsa, tık deyip marş basmıyorsa, yani aküden farklı olarak bu zaten kendini belli ediyor. Hani akü olduğunda biliyorsunuz çok bayılarak basar marşa. Ama bu marş motorundan kaynaklı problemlerde videonun başında da gördüğünüz gibi marşa basıyorsunuz ya tık deyip kalıyor ya da böyle bir şu marş motorunun dönmeye çalışıp da dönemediğini zaten kulağınızda duyuyorsunuz. Sökmesi takması çok basit. Temizlemesi de çok fazla uğraştırmadı. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde temizledik. Eğer buna benzer bir probleminiz varsa siz de böyle bir işlemi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.